Evet, bu haftanın özelinde sigorta gündeminde özellikle sorumluluk sigortasını işliyor olacağız. Sorumluluk sigortası sigortalıyı, sigortalının aile bireylerini ya da çalışanlarını çeşitli ihmal durumlarında doğabilecek maddi ve bedensel zararlara karşı güvence altına alan bir sigorta türü olduğunu söyleyelim. Farklı çeşitleri bulunan sorumluluk sigortalarının kapsamları imzalanan poliçelerde belirlenir ve sigorta kişinin sorumlu olduğu olumsuz durumlar sonucunda tazminat hakkı doğan kişilerin karşılaşmış oldukları zarar poliçe sınırları dahilinde de ödenir. Şimdi bakacak olursak özellikle genel sorumluluk sigortaları poliçe sayısı sekiz ayda iki yüz seksen bini geçtiğini görüyoruz. Değişimde ise burada yüzde yirmi iki virgül yedilik bir değişim söz konusu. iki bin yirmi birin ilk sekiz ayında iki yüz yirmi sekiz bin üç yüz seksen dört e, burada genel sorumluluk sigortalı poliçe sayısı söz konusu iken iki bin yirmi iki ilk sekiz ayda ise iki yüz seksen bin iki yüz otuz seviyesine geldiğini görüyoruz. iki yüz yirmi sekiz binden iki yüz seksen bine bir yükseliş hakim. Değişim oranının ise yüzde yirmi iki virgül yedi seviyesinde olduğunu görüyoruz. Bir diğer grafiğimize geçecek olursak, özellikle burada genel sorumluluk sigorta poliçelerine bakacak olursak İlk sekiz ay itibariyle iki bin yirmi birin ilk sekiz ayı ile iki bin yirmi ikinin ilk sekiz ayını karşılaştırdığımız noktada ilk sekiz ay itibariyle bir nokta dokuz milyar liradan bu yıl üç virgül dört milyar liraya çıktığını görüyoruz. Yaklaşık değişim oranının ise yüzde yetmiş dokuz virgül dörtlük bir değişim oranının olduğunu söylüyoruz. Şimdi artışta nominal bir artış söz konusu olduğunu bahsederken yüzde yetmiş dokuz virgül dörtlük bir artış, fakat işin içerisine enflasyonu aldığımız noktada reel değişim oranına baktığımız noktada ise yüzde yetmiş dokuz virgül dörtlük bir artıştan çok daha uzak noktada olduğunu, neredeyse bir artış olmadığını da burada görüyoruz. Değerde sıfır nokta beşlik bir düşüş olduğunu yine söyleyebiliriz. Reel değişimde özellikle sıfır nokta beşlik ilk sekiz ay itibariyle bir düşüş söz konusu enflasyon işin içerisine girdiği noktada. Fakat aynı döneme bakacak olursak genel sorumluluk sigortaları poliçe sayısındaki artış ise iki yüz yirmi sekiz binden iki yüz seksen bine çıktığını da söylemiştik. Buradaki en önemli şey ise işveren mali sorumluluk tarafına bakacak olursak değişim oranı yüzde seksen üç virgül bir seviyesinde, üçüncü şahıslara karşı mali sorumlulukta ise yüzde yetmiş altı virgül üçlük bir artış söz konusu iken reel değişimdeki oranında ise bir düşüş var. yüzde ikinin üzerinde bir düşüş söz konusu. Bununla birlikte asansör kaza üçüncü şahsa karşı mali sorumlulukta yüzde on altı virgül üçlük bir düşüş söz konusu iken çevre reel değişimdeki bir düşüş söz konusu iken çevre kirliliğine bakıyoruz. Çevre kirliliğindeki nominal değişim yüzde dört yüz altmış yedi virgül altı seviyesinde bir artış söz konusu iken Buradaki değişim göz e, dikkat çekici oldukça. Reel değişimde yüzde on iki virgül yüzde iki yüz on beş e, olarak da bir değişim görünüyor. En çok artanlar arasında çevre kirliliği, mali sorumluluk, e, sigorta prim üretimi olduğunu söyleyelim. Bununla birlikte tüp gaz zorunlu e, sorumluluk sigortasına baktığımız zaman ise yüzde yirmi iki virgül sekizlik bir düşüş söz konusu. Tehlikeli maddeler zorunlu sigorta e, sorumluluk e, dediğimiz noktada ise yüzde yirmi beşlik bir geri çekilme var burada da. Reel değişimdeki orantı bir kötü uygulamaya ilişkin yine bakıyoruz. yüzde kırk dört virgül birlik bir düşüş var. Özel güvenlik mali sorumlulukta ise reel değişim yüzde yirmi dokuz virgül ikilik bir değişim, burada da düşüş söz konusu. Nominal değişimde ise yüzde yirmi yedi virgül yedi seviyesinde olduğunu söyleyelim. Mesleki sorumlulukta ise yüzde altı virgül üçlük bir düşüş söz konusu iken kıyı tesisleri, deniz kirliliği, mali sorumlulukta yüzde on yedi buçukluk bir azalış. Bununla birlikte deniz taşımacılığı zorunlu mali sigortalarda ise burada yüzde yetmiş dokuz virgül e, yine beşlik bir düşüş söz konusu olduğunu söyleyelim. Reel değişimde ise tablonun özetinde sıfır nokta beşlik bir daralma var. Nominal bir değişime bakacak olursak enflasyonla hesaplanan yüzde yetmiş dokuz virgül dörtlük bir artış söz konusu. Peki gündemde neler var? Özellikle hangi başlıklar öne çıkıyor? Özellikle yurt içi sigorta tarafına bakacak olursak burada Sigortacılık Özel Emeklilik Düzenleme Denetleme Kurumu Başkanı Mehmet Akif Eroğlu tarafından yapılan da bir açıklama vardı. Yabancı sermayeli sigorta şirketlerinin toplam sermaye içindeki payı yüzde elli sekiz olduğunu belirterek piyasamızın yabancı yatırımcıların ilgisini çekiyor ve ilgileri devam ediyor dedi. Sayın Eroğlu sigortacılık sektörüne ilişkin yeşil dönüşüm strateji planında da hazırlıklarını belirterek yakın zamanda bu çalışmayı kamuoyuyla birlikte de paylaşacaklarını söyledi. Bir diğer başlığa bakacak olursak Türkiye Sigortalar Birliği Başkanı Atilla Menli'den geldi. Artan yedek parça maliyetleri, tıbbi malzeme fiyatlarındaki yükseliş gibi gelişmelerin sektörün karlılığı üzerinde baskı yarattığını da vurgulayarak oto sağlık sigortaları başta olmak üzere temel, e, temel sigorta ürünlerinde maliyet artışlarını daha doğru hesaplayacak endekslerin oluşturulması, poliçe fiyatlarının hesaplanmasında sigorta şirketlerine yol gösterecektir, yol gösterici olacaktır ifadelerini de kullanmış oldu. Evet, Sayın Bakan e, Nebati'nin de yapmış olduğu açıklamalar vardı. B E S'e yönelik açıklamalar vardı özellikle. Sayın Nebati iki bin yirmi üç bütçesinden B E S'e devlet katkısı ödemelerine on üç virgül altı milyar lira aktarılacak dedi. Bununla birlikte Sayın Hazine ve Maliye Bakanı Sayın Nebati'nin açıklamaları da öne çıkıyordu. Bir diğer başlığa bakacak olursak Emeklilik Gözetim Merkezi tarafından yapılan bir açıklama vardı.
BES'te toplam fon büyüklüğü üç yüz elli üç virgül sekiz milyar lira oldu dendi. Özellikle açıklamış olduğu on Kasım iki bin yirmi iki verilerine göre katılımcı sayısının yedi milyon yedi yüz kırk bin olduğu BES'te toplam fon büyüklüğü üç yüz elli üç virgül sekiz milyar lira oldu. Katılımcı sayısının altı yüz altı milyon yedi yüz dört bin olduğu O K S ise fon büyüklüğü yirmi sekiz virgül sekiz milyar lira olarak da kayıtlara geçmiş oldu. Toplam fon büyüklüğüne bakacak olursak O K S ve devlet katkısı dahil olmak üzere üç yüz seksen iki virgül altı milyar lirayı da yine katılımcı sayısı da toplam on dört milyon dört yüz kırk beş milyon kişiye de ulaşmış oldu. Evet, bir diğer tarafta ise Alyans Yaşam ve Emeklilik Genel Müdürü Sigorta Birliği Başkan Yardımcısı Taylan Türkölmez tarafından yapılan bir açıklama vardı. BES'te işveren katkısını konuşmanın tam zamanı dedi. Evet, bir diğer tarafta ise yurt dışı piyasalarda özellikle global sigorta konularında hangi başlıklar öne çıkıyordu? Sigorta devi Zürih'e göre kısa vadeli ekonomik zorlukların dikkatleri iklim değişikliği ve siber güvenlik gibi daha geniş sorunlardan uzaklaştırma riski taşıdığına da dikkat çekmiş oldu. Bir diğer başlıkta ise yakın tarihli bir rapora göre Rusya ile olan ihtilafı nedeniyle çok sayıda geminin de Ukrayna'da mahsur kalması nedeniyle denizcilik piyasasının iki bin yirmi üçün başlarında çok sayıda toplam kayıp iddiasıyla karşı karşıya kalması da bekleniyor. Son olarak da Küresel Sigorta Birlikleri Federasyonu tarafından yapılan bir açıklama vardı. Burada da iklim değişikliğinin etkilerinin karşı dayanıklılık oluşturmaya öncelik verilmeli şeklinde açıklamalar öne çıkıyordu sigorta gündemi içerisinde diyelim ve sigorta gündemini noktalayalım.